Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Ramazan Bayramı dönüşü ilk mesai gününde Büyükşehir Belediyesi ve KOSKİ Genel Müdürlüğü çalışanlarıyla bayramlaştı. Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda tüm belediye çalışanlarının Ramazan Bayramı'nı tebrik eden Başkan Altay, Gazze'de yaşananların ve yerel seçim sürecinin bu Ramazan'ı diğerlerinden ayırdığını vurguladı.
Maalesef ki Ramazan'da devam eden zulüm bayramda da kesintisiz bir şekilde devam etti. Buradan bu vesileyle tekrar zalim İsrail'i, soykırım yapan İsrail'i kınadığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. İnşallah Gazze'deki kardeşlerimizin bir an önce hayatlarının normale dönmesi ve yurtlarına geri dönmeleri, üzerindeki zulmün bir an önce kalkmasını temenni ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Bizleri de onların hayatının kolaylaşmasına vesile etsin inşallah.
31 Mart'ta gerçekleştirilen yerel seçimlere de değinen Başkan Altay, Konya modeli belediyecilik anlayışına dikkat çekti. Şehrimizde hep birlikte çok önemli hizmetlerde bulunduk, dedi.
Konya'nın hayallerini bir bir gerçekleştirmek için gece gündüz demeden gayret ettik, çaba sarf ettik ve çok önemli başarılar elde ettik. Başta eski sanayi ve Karatay sanayi kentsel dönüşümü, ağır bakım, cephanelik dönüşümü ve Darülmülk Projesi adı altında Türkiye'nin en büyük ihya projesini yürütürken Taşra'daki 28 ilçemize de altyapıdan üst yapıya, sosyal hayattan gençlerimiz ve kadınlarımızla ilgili çalışmaya kadar birçok önemli projeyi hayata geçirdik.
Başkan Altay önümüzdeki 5 yıla işaret etti.
Hata yapma lüksümüz yok. Daha çok çalışacağız, daha çok gayret edeceğiz ve Konya modeli belediyecilik anlayışımızı geliştirerek tüm Türkiye'ye örnek olacak bir belediyecilik modeli oluşturacağız.
Konya'da oluşturulan birlik ve beraberlik ruhuna vurgu yapan Başkan Altay, Konya'yı sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel şehirlerinden biri yapacaklarını kaydetti.
Bugün Konya'da bir başarılı konuşuluyorsa, Konya'da bir yerel yönetim başarısı konuşuluyorsa bu salonda olan ve olmayan tüm çalışma arkadaşlarımızın hepsinin çok büyük emeği ve katkısı var. Ben bu yüzden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bu birlik ve beraberliğimizi artırarak, saflarımızı sıklaştırarak daha çok çalışacak, daha çok gayret edecek ve Konya'yı sadece Türkiye'nin değil dünyanın en güzel şehirlerinden birisi yapacağız.
Başkan Uğur İbrahim Altay konuşmasının ardından personelle bayramlaştı.